Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün pkxd'de artık çok pet çalınması olduğu için artık ben de yöntemler vereceğim. Çünkü gerçekten çok pet çalınması oldu ve ben de çok fazla yaşadım. Arkadaşlar mesela pet takası yaparken değerli bir pet veya değersiz bir pet varsa karşıda mesela şey diyorlar, ben önce yaygın, sen şimdi değerli, ben sonra Bruce gibi şeyler yapıyorlar. Arkadaşlar sakın güvenmeyin. Çünkü arkadaşlar ilk takasınızı kabul ettikten sonra hemen dünyadan kaçıyorlar. Arkadaşlar siz sakın öyle bir şey yapmayın. Kabul etmeyin. Sakın yapmayın. Hatta benim başıma geçen şöyle bir olay gelmişti. Arkadaşlar ben bir partiye gitmiştim. Bir tane kız gel, ben Bruce istiyorum, Bruce'um yoktu. Bir tane kızın Bruce'u vardı, takas attım. Sonra 6 tane neydi? 6 tane ne yok, 6 tane köpek BL00 gibi bir şey vardı. Ondan istemiştim. Sonra bende de yoktu, az vardı o sıralar. Sonra ben de reddettim. Köpek beli aramaya karar verdim. Sonra arkadaşlar bir tane kız geldi. Bana 6 tane köpek beli vardı. Ben de bir şeyler oluyor gibisinden. Çok fazla petimi verdim. Ve sonra şey dedi, 6 tane tukan dedi. Sonra yine aynı kız geldi, 6 tane tukan verdi. Başka bir kız ama. Sonra arkadaşlar 6 tane tukan verdikten sonra bana tekrar takas atarken o kızın Bruce, yani Bruce'un olduğu kız olduğunu gördüm. Yani kılık değiştirip benim petimi çalıyor. Yani sakın, yani arkadaşlar siz böyle şeylere düşmeyin sakın ve bazen de şey yapıyorlar mesela genellikle partilerde. Bir de şey de yapıyorlar. Oyuna hediye sistemi geldi ya. Şimdi bazen değerli petlerin ismini hediye ver al diye koyuyorlar. Bize hediye verdikten sonra dünyaya kaçıyorlar mesela. Dünyadan kaçıyorlar. Arkadaşlar siz sakın böyle hatalara düşmeyin. Yani gerçekten düşmemeniz gerekiyor ve siz de yapmayın aynı şekilde. Çünkü bu kötü bir şey ve sizi şikayet ederler. Onca uğraştığınız hesabınız gider zaten ama çok kötü bir şeyler arkadaşlar. Yani çalan kişileri de anlamıyorum. İstesinler, vermezsekler vermeyiz yani. Size ne yani? Gerçekten çalan, hatta bir ara çekikitimi çalanlar olmuştu. Ben çekikitimi çalmıştı bir ara. Lulu Kapağı'nı istiyordum. Lulu Kapağı'nda yani gölge domuzuna Luluka Panda veriyorlardı. Ben, bir tane kızın da gölge domuzu vardı. Meğersem yine o kız aynı kızmış. Bütün petlerimi, çekiktim falan verdim. Hepsi çalındı. Sonra ben Luluka Panda arıyorum. Kız geri kılığına döndü ve olayı şimdi anladım. Arkadaşlar yani siz böyle hatalara düşmeyin. Sakın düşmeyin. Bugün de videomuz bu kadar da. Görüşürüz ballarım.